Bak şu sarsıntılarda, dehşet cereyanlar içerisinde çeşitli fikirler gençleri aldatmak istiyor, aldatıyorlar. Ya günah değil mi ya? Bu millet Müslüman gençliğini yolları çevirip mesela kahraman reisler düşman diyorlar ya. Memleketi muhafaza ediyor adam Kur'an nuru, yani Kur'an hizmetiyle, imanla, itikatla, sözüyle, her şey dirayetle beraber memleketi muhafaza eden bir zat. Peşkeş çekmiyor bu ne olduğu gibi. Bazı Yahudiler işte.
Bilakis dik duruyor.
Dik duruyor tabii. Bak, bu nedir? Bize en büyük bir iftihar meselesi. Neden sahip çıkmıyor insan? Peru'daydı, Peru'da gitmiştik 3-4 sene evvel. Oraya Müslümanlar gelmişti, duymuş bizzat. Dershane geldi. Türkler gelmiş, duymuş. Mühim bir zat bu. Siz diyor, bak benim diyor, şey giremez, benim diyor, sizin reisim Tayyip Bey diyor, anam babam canım her şeyin feda olsun diyor, yolda diyor. Siz neden kıymetini bilmiyorsun böyle, bak tam buraya 20 kilometre, 20 saat uzakta, 25 saat uzakta uçakla. Ya bak görüyorsun Türkiye, hani ben çok geldim Avrupa'ya. Avrupa'da seçim şeyini de gördüm. Ya seçim bir şey gördüm bizim arasında böyle. Muhalif partinin adamı iktidardaki icraatı methediyor. Bir diyor yaparız, yaparız diyor. Gösteriyor. Böyle yani yıkmıyor kardeşim, yıkmıyor. Bizim Müslümanlarda bu şeytanın şeyi var ya, işte ihvası, aldatısı, aile huzurunu bozuyor. Karı arasına giriyor, babanın arasına giriyor. Ayet-i Kürsi okuyacaksın. Yani bunu nasıl fark okuyacaksın? Şeytan kurtulmak için Risale okuyacaksın, Kur'an okuyacaksın, bunu hadis okuyacaksın. Tabii kardeşim. Şimdi mesela çıkmış bir lider, Allah razı olsun, Müslüman imanlı bir zat. Memleketini muhafaza ediyor, tüm dünyaya hakim etmek istiyor. Neden şey diyorsun, tenkit ediyorsun? Neden yardım etmiyorsun buna? Neden yardımcı olmuyorsun, el bulunuyorsun? Değil mi? Böyle fikirler gençleri ya yeter, ya şey etmeyin kardeşim, ifade etmeyin, yeter artık. Yeter bu zulmü Risale biraz okuyalım, Risale uyanalım da, Risale uyan anlayalım memleketin halini. İman dersleriyle evet. Cenab-ı Hak bizi muhafaza etsin, muhafaza eylesin. Amin. Bak şu